Kameraları da iletişim gözleri diyorlar. Böyle hiç bir kör nokta bile yok. Her şeyi görüyorlar. Bütün sesleri, şeyi algılıyorlar. Ve çömezler denilen işte bu gezegende bu rahibana olmaya çalışan yaşı daha küçük olanlara çömez deniyor. Daha henüz olmamışlara. Öğrenci gibi bir şeyler yani orada. Bellonda da bu aksi, huysuz, kötü polis gibi bir şey Bene Gesseritlerin içinde. Odrade'den sonraki en yetkili rahibana Tamerlane var bir de. Her şeye böyle ilk başta karşı çıkan, olumsuz davranan. Bir de Style var demiştik. Yüz değiştirenlerin efendisi Bene Tleilax'lı. Odrade bu kitapta biraz böyle ara bulucu gibi bir şey. Sürekli herkesi ikna etmeye çalışıyor. Burada da işte Style, burada da Style'la, Stale'la hatta Stale'la konuşması var. Stale de onların yapısını öğrenmeye çalışıyor aslında kendince. Çeşitli imtiyazlar edinmeye çalışıyor. Sürekli olarak bir emrinde yüz dansçısı olmasını istiyor. Çünkü o yüz dansçılarını kendisi işte koşullandırabilecek başka. O göğsünde hemen derisinin altında bir, neydi onun adı? Bir kapsül gibi bir şey taşıyor. Kitabın sonlarına dair bir alıntım vardı sanırım. Oraya gelince anlatayım onu en iyisi. Gizli planları var yani onda kendince. Onun için sürekli karşılıklı satranç oynama gibi bu diyalogların hepsi. O saygın anayla Lucilla'nın konuşmaları da aynı şekilde. Bu da Stale'la Odrade'in konuşması. Şu şekilde. Stale, memurluk ve kayıtlar olmadan işlerinizi nasıl yürütüyorsunuz diye sormuştu. Yapılması gereken iş varsa yapıyoruz. Mesela bir rahibe mi gömülecek? Odrade meyve bahçesindeki sahneyi göstermişti. Kürekler devreye sokulmuştu ve mezara toprak atılıp sıkıştırılıyordu. O iş öyle yapılır ve etrafta onu yapmaktan sorumlu birileri vardır mutlaka. Onlar da kendilerini bilir. Peki bu hastalıklı düzeni kim, kim idare? Hastalıklı değil, eğitimimizin bir parçası. Başarısız rahibelerin iradesinde yapılır genellikle. Asıl işi çömezler yapar. Peki onlar, yani bu iş pek hoşlarına gitmiyor olsa gerek. Başarısız rahibeler diyorsun ve çömezler. Bu daha çok ceza gibi görünüyor. Şeyden çok ceza mı? Yapma Stale. Bozuk plak gibisin. Odrade defin ekibini göstermişti. Çıraklık dönemimiz bittikten sonra hepimiz bize verilen işleri seve seve kabul ederiz. Ama yine de bürokratik, aptal değiliz. Stale yine anlamamıştı. Fakat Odrade onun şaşkın bir ifadeyle sessizce baktığını görünce açıklama yapmıştı. Bürokrasilerin egemenlik gücüne eriştikten sonra mutlaka açgözlü aristokrasilere dönüştüğünü bilirsin mutlaka. Stale bunun konuyla ilgisini anlamakta zorlanmıştı. Odrade lafı nereye getiriyordu? Stale susmayı sürdürünce Odrade, saygın analar bürokrasinin tüm izlerini taşıyor demişti. Bilmem ne bakanı, feşmekan yüce saygın anası. En tepede birkaç mühim şahsiyet, altlarındaysa çok sayıda memur. Daha şimdiden ergence arzulara kapılmışlar. Aç avcı hayvan gibiler. Avlarının soyunu tüketmemek gibi bir kaygıları olmuyor asla. Oysa hassas bir dengedir bu. Beslendiğin canlıların sayısı azalırsa kurduğun tüm yapı çöker.